Şu an 155 dip gazım. Eko geldi. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda herkese selamlar. Bugün scooter tayfaylayız. X-Max'ler, bir tane Forza'mız var. sr4 var. Şimdi onlarla kıyaslama yapacağız. Şimdi bu X-Max'ler normal XMAX değil ama arkadaşlar, yüklü. Bununla ilgili bir tane ben video atmıştım geçen sene. Şimdi yine toplanmak nasip oldu. Bugün böyle bir gezi gazlama yapacağız. Onlara ayak uyduracağız. Ondan sonra bir kıyaslama yapacağız arkadaşlar. Yolda neler farklı, neler aynı hem bahsederiz hem gidişine bakarız. Stok XMAX var mı bilmiyorum. Fakat yüklüler var. Ondan eminim. Bir tane de Forza'mız var dediğim gibi. Hadi başlayalım. Şimdi bu Güray abinin XMAX. Bu 350'lik arkadaşlar. Böyle bir şeyler yaptılar. Camshaft falan. Güzel gidiyor. Forza biliyorsunuz. Forza stok mu? Ömer kardeşim stok, evet. Benim makine SR4'ü biliyorsunuz zaten. Stok bir KN'nin hava filtresi var. Şimdi bir de iridium buji taktım ona. Bakalım iridium buji ile nasıl olacak? Farkı var mı yok mu? Yolda bahsederiz. Emre Çakmak'ın XMAX, o da bir şeyler yaptı. Bu yeni kasa. Kilometresi düşük ama bir şeyler yaptı pezevenk. <laughs> Güzel gidiyor. Ondan sonra bir X-Max'imiz daha var. Bir XMAX daha var. Görüyorsunuz. Aletler fena. Burada da X-Max'imiz var. Burada da Eko'nun makine var. Tayfa burada. Evet, Güray abimi biliyorsunuz. Ekocuğum. Emre Çakmak zaten tanıyorsunuz. Evet kardeşim. Yasin abim. Güzel bir gezi yapacağız bugün inşallah. Evet arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamlar tekrardan. Şimdi bugün X-Max'çilerleyiz. Bir tane Forza'mız var, bir tane de Freccia'mız var. İbrahim de geldi. Şimdi şuradan aradan dereden geçelim. Ne yaptığını şaşırdı. Hayvan herif ya. Sağa geçmişin sola atlıyor bir daha. Piç. Aptal herif ya. Ne yaptığını bilmiyor. Avel. Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Bazılarını böyle var ya gerçekten deli oluyorum ya. Ya sağa geçmişsin sonra sola bir daha nasıl atlıyorsun abicim sen? Hayırdır ya. Tövbe tövbe ya. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bugün X-Max'lerle beraberiz. Demiş olduğum gibi bir tane Forza'mız var, bir tane de Freccia'mız var. İbrahim de sonradan geldi, katıldı bize.
Şimdi Sakarya'ya doğru sürüyoruz. Yol biraz kalabalık. Denemeler yapabiliriz. Şimdi Forza ile bir denemek istiyorum. Mesela Forza stok, benim motorda stok 250-350 arasındaki farkı bir görmüş oluruz, bir deneriz. Diğer X-Max'lerle de deneriz. Videonun başında da demiş olduğum gibi X-Max'ler stok değil arkadaşlar. Bir Yasin abininki 250'den 300'e çıkarılmış sanırım. Çok yüklü değil. Sadece silindir piston var. Diğer işte birkaç tane daha XMAX var. Yolda hepsiyle deneme şansı bulacağız inşallah diye düşünüyorum. Ayrıca böyle bir detaylı XMAX sr4 karşılaştırma videosu da yakın zamanda yapacağım inşallah. Şimdi şurada ışıklar var. Işıklarda bir deneme yapabiliriz. Fırsat olursa. Yollar biraz kalabalık. Bugün pazar. Ama bir fırsatını yakalayacağız inşallah. Şöyle az kaysaydınız iyiydi be abicim. Şöyle araya sığışayım ben de. Evet. Ekip fena ya. Şunlara bakın ya. Ekocuğum. Ekocuğum kankim. Yayındasın. <laughs> Evet. Abi senin makine stok muydu ya?
Sonradan 300.
Stok muydu bu?
Sonradan 300 oldu.
Sonradan 300. Başka bir şey var mıydı? Evet. Evet. Arkadaşlar makineler böyle görüyorsunuz ya. Fena. Freccia'mız var. 240 beygir. <laughs>
Aydın abi çekecek o işi.
Evet. Kalkıyoruz mu? <laughs> Evet. Oturdum, TCS açtım. Güray abim gidiyor. Evet. Ekocuğum bir tık arkada kaldı. Güray abimin arkasından gidiyorum. Diğerleri arkaya dizildiler. İkimiz de bırakmadık. Bir tık rüzgar var arkadaşlar. Şu an 135, 137 gidiyoruz. Şöyle yanına geldim. Sonradan sanki alıyorum. Evet Güray abim. <laughs> Nene, nene, nene 150. Emre geldi. Pompacı Emre. Emre'nin makine gidiyor arkadaşlar. Bu pezevenk gene bir şeyler yaptı. Gidemiyordu böyle. Diğer eski videolardan biliyorsunuz. Şu an gidiyor maşallah. Evet, Ekocuğum yanımda. Kimse bırakmadı. Ben de bırakmadım. Herkes böyle kaldı. 155 şu anda. 154. Şu an bir tık yokuş yukarı çıkıyoruz. Bir de rüzgar var. O yüzden 150'lerde kaldık. 160'lara gelemedik arkadaşlar.
Evet. Burada bırakıyorum artık. Fena ayırdık. Arkada kimse kalmadı. <laughs> Üçümüz koptuk gittik. Emre gene bir şeyler oynamış motorla belli. Çünkü ilk motoru aldığı zaman XMAX 300'ü yeni kasayı ilk aldığı zaman böyle gitmiyordu. Denemiştik. Stok 300 350 SR4'ün 350'nin arkasında kalıyor arkadaşlar. XMAX 250, 350, Forza 250 onlar arkada kalıyor. Ama bizim bu Emre ile Erkan, bizim ekip motorlarla oynuyorlar. Gerçekten de çok başarılı işler yapıyorlar. Siz de X-Max'inizi böyle yükseltmek istiyorsanız, CC yükseltmek istiyorsanız getirirsiniz, arkadaşlarımız yaparlar. Nasıl gittiğini videolardan görüyorsunuz arkadaşlar. İşte silindir, piston, CC yükseltme, gaz kelebeğiyle oynama, egzoz, yazılım, camshaft, yani scooter'a yüklenilebilecek her şeyi neredeyse yapıyorlar arkadaşlar. Gayet de güzel yapıyorlar. Tavsiye ederim yani. İsterseniz İzmit'te dükkanı var Erkan'ın. Orada bu işlemleri yapıyorlar. Siz de gelip yaptırabilirsiniz. Keyifli bir başlangıç oldu. Güzel oldu. Heyecanlı oldu. SR4 maşallah güzel gidiyor. Bana yetiyor arkadaşlar. Ben böyle scooter'da top speed peşinde değilim. Böyle scooter tayfasıyla çıktığımız zaman eğlencesine basıyoruz. Yoksa zaten S1000RR'da biz 300 üstü zaten köpek gibi <laughs> gidiyoruz, basıyoruz. Scooter benim için tamamen eğlence ve konfor amaçlı. Aynı zamanda işimi gördüğüm, çok sevdiğim bir alet. Seneler sonra scooter'a başladık. 12 senelik motosiklet geçmişim var benim. 10 sene hiç scooter kullanmadım. 2-3 senedir scooter kullanıyorum. Çok keyif alıyorum. Benim için çok tatlı bir şey. Uzun yollara da çıkıyorum bununla. Bebeğim benim. Seviyorum onu. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? sr4 mü, XMAX mi, Forza mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Videoya da böyle bir bu arada bir like istemeyi unutmayalım. Instagram'a da takipçi istiyorum arkadaşlar. Videoya izleniyor videolar ama takipçi gelmiyor. YouTube'a da takipçi gelmiyor. Artık atıyoruz videoları. Bakalım ileride patlar mı patlamaz mı bilmiyorum. Patlamasa da videolarımız hatıra niteliğinde YouTube'da kalır. Sorun değil. Canınız sağ olsun diyorum. Şimdi şurada yakalayalım onları. İleride eşme ışıklar var. Işıklarda belki bir daha kalkarız. Şuradan aradan nereden yapıştıralım. Evet, ışıklara geldik. Kırmızıya denk gelmemiz lazım. Şöyle dizilebilirsek deminki gibi çok tatlı olur. Emniyetten şöyle.
Işığa doğru geçelim. Demin keyifliydi. Bir tık TC'si açmasam daha iyi. Motor şimdi 24.000'de ilk lastiği var üstünde arkadaşlar. TC'si açıyor yani. Dip gaz yaptığım zaman TC'si açıyor. Yedirerek açmaya çalıştım. Tam böyle performans kalkamıyorum. Oho, yemedi ya, gel. Dizil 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 dizil. Dizil dizil. Dizil, hep beraber, hep beraber. Oturduk, hep beraber oturduk. Bir tık ayırıyorum, başta ayırdım. <laughs> Ulan ya ne keyifli ya. Ne? Evet, sonradan açılıyor Emre'nin motor. Başta da böyle olmuştu. Bakalım bu sefer açılabilecek mi? Çok güzel kapandım. Eko geldi yanıma. Eko ile dip dibe gidiyoruz şu anda. <laughs> Evet, 140 olduk, hiç bırakmadık. Emre geldi. Emre de şu an yanımda. Dip dibe gidiyoruz. Bir tık sola attım kendimi. Yan yanayız arkadaşlar şu anda. Bir tık viraj olsa güzel olacak. Bırakmayacağım. Şu an 155 dip gazım. Eko geldi. Ayıramıyoruz arkadaşlar. Şu anda ayıramıyoruz. Emre bir tık boy attı. Eko sağda. <laughs> Ulan ya. Bir dahaki ışıklara kadar bu şekilde devam edeceğiz herhalde. Evet, bıraktım. Yasin abi de arkamızdan gelmiş, onu görmemiştim. O da onun motor da 250 normal ama 300 yapmışlar. Silindir piston atmışlar. 250-300 yapıyorlar arkadaşlar. 300'ü de 350 yapıyorlar. Tabi sadece silindir pistonla bitmiyor bu iş. Yani enjektör değişiyorsun, gaz kelebeği değişiyorsun, kamşaft değişiyorsun, ondan sonra yazılım atabiliyorsun, egzozu değiştirebiliyorsun. Yani birçok faktör var. Konuşamadım ama. <laughs> Yani buji falan saymıyorum zaten arkadaşlar. Hava filtresi, buji falan onları saymıyorum bile. Ağır işlemlerden geçiyor motor.
Ve gayet de güzel gidiyor. Ben de şimdi hava filtresi ile iridium buji var arkadaşlar. Aslında tam stok sayılmaz. KN'nin hava filtresi var, iridium buji var. Fakat gaz yakıt karışımını ayarlattırmadığımız için yazılımsal olarak bunların çok büyük bir etkisi yok. Yazılım yaparsam daha fazla etki alabilirim diye düşünüyorum. Şimdi şurada peşlerine bir gidelim. Virajlara denk geldik. Virajlarda da arabalar var. Burada virajlarda ayıklardım bunları da. Virajlar dolu şu anda. Bir tık arkada kaldım. Şöyle yardıralım bakalım. Aradan dereden. Evet. Şurada bir kapattım. Yapıştırdım. TCS açtı motor. Bir daha açtı. TCS'yi kapamamıştım. Araya dalacaktım. Dalamadım şu anda TCS'den dolayı. Tam yatıramıyorum. Kapatıyor. Kendisi TCS açtığı için full performans yatılmıyor arkadaşlar. Yine TCS. Gene bakın tık tık kesiyor motoru. TCS işini sr4 güzel yapamamış ya. Yani kalkışta falan böyle düz yolda TCS çok güzel çalışıyor da virajlarda güzel çalışmıyor. Oturdum. Evet. Başta çok güzel ayırıyorum. Sonra yakalıyorlar beni. <laughs> Başta güzel ayırıyorum. Ondan sonra yakalıyorlar. Şöyle yol açayım onlara. Sıkışmayalım. Evet. Erkan güzel geliyor. Aynadan görüyorum onu. Şurada sıkışmayalım. Bıraktım. Bıraktım. Tehlikeye gerek yok. Aynadan da görüyorum onu. Bir yandan da araba vardı. Riske gerek yok. Dostane gazlıyoruz arkadaşlar biz. Keyfine. Normalde scooterlar biliyorsunuz hız makinesi değil, konfor makinesi. Eğleniyoruz işte kendi çapımızda. Test etmiş oluyoruz motorları. Keyifli oluyor. Evet arkadaşlar. Videoyu burada kapatalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Siz olsanız hangisini seçersiniz? Ondan da yorumlara bahsederseniz memnun olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.